Hazırlayıp buzluğa koyduğumuz lokmalarımızı az bir kızartmayla, gördüğünüz gibi rengi daha beyaz. Bunu buzlukta muhafaza ettik. Böyle ayırdık. Canımız ne zaman isterse çıkartıp hemen kızgın yağın içerisine koyup iyice kızarttıktan sonra güzelce servis edeceğiz. Burada da soğuk şerbetimiz hazır. Hemen soğuk şerbetimizin içerisine bırakacağız bu güzel tatlılarımızı. Şimdi gördüğünüz gibi içine hemen atıyoruz. Yarım pişmiş olan pişilerimizi.
Lokmalarımızı.
Evet, lokmalarımızı pişi diyoruz ya, bazen şaşırıyoruz. Karıştırıyoruz. Nar gibi kızardıktan sonra yan taraftaki şerbetimizin içine koyup çıtır çıtır tüketiyoruz. Çok güzel kızardı ve kaldırıyoruz. Soğuk şerbetimizin içerisine bu şekilde atıyoruz. Sizler de yapıp buzluğunuzda bu şekilde saklarsınız. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz ve yan taraftaki kabımızın içerisine hemen koyuyoruz.